Filiz'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir kahvaltılık tarif hazırladım. Buyurun yapımına başlayalım. Burada 1,5 su bardağı yoğurt var. Bardak ölçüm 200 mililitre. Bir tane yumurta ekliyorum. Şöyle 2 çay kaşığı tuz ilave ediyorum ve çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra diğer malzemelerini de ekleyeceğim. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Hamurundaki malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Un ilave ediyorum ve 1 yemek kaşığı kabartma tozu ekledim. Öncelikle 2 su bardağı un kullandım. Şöyle bir iyice karıştırıp malzemeleri ekledikten sonra ihtiyaç duyarsam tekrar un ilavesi yapacağım. Sizler de dikkatli bir şekilde unu ekleyin. Hepsini bir anda boşaltmayın. Evet, şöyle karıştırdıktan sonra elinizi değirmenize gerek yok çünkü katı bir hamur olmayacak. Akışkan bir hamur olacak. Spatula ile ben şöyle iyice toparladım. Evet, şöyle pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar iyice karıştırdım ve artık sebzelerini ekleyeceğim. Bir tane orta boy patatesi rendenin ince tarafıyla rendeledim, içerisine ekledim. Çeyrek bağ maydanoz, yarım bağın yarısı arkadaşlar. Bir tutam da dereotu, çok az bir tutam arkadaşlar. Şöyle 3 dal taze soğan ekledim. İnce ince doğramayı lütfen özen gösterelim. Çünkü tarifimiz çok kısa sürede pişen bir tarif. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Artı 3 yemek kaşığı daha un ekledim arkadaşlar. Bu kıvamı alması gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi. Ve pişirme işlemine geçiyorum. Tavaya şöyle bir kaşık yardımıyla harcımdan alıyorum. Bol yağın içerisinde kızartmıyoruz. Az bir yağın içerisinde kızartıyoruz. Yağ çekmeyen nefis bir kahvaltılık tarif oluyor. Kahvaltı olarak düşünmeyin. Günün her öğünü tüketebilirsiniz. Hatta ara çaylarda, 5 çaylarında da harika olacaktır. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım tariflerimi beğeniyor, yapıyorsunuzdur. Eğer yapıyorsanız yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi lütfen bildirin. Şöyle 5 tane bir tavaya aldı.
Çevirirken maalesef videom çekmemiş. Azizliğine uğradım yine. Şöyle çok da güzel kızardı. Arkalı önlü iyice kızarttım arkadaşlar. Sizler de mutlaka çevire çevire kızartmanızı tavsiye ederim. Yüksek ateşte pişirmeyin. Ortadan bir kısık daha olsun. Çünkü içi de güzel güzel pişsin arkadaşlar. Çok hızlı da pişerse içi çiğ kalır. Bir tepsiye alıyorum pişirdiklerimi. Evet, şöyle yakından da göstermek istiyorum. Oldukça da bereketli çıktı gördüğünüz gibi. Çok da güzel gözüküyor. İştah açıcı. Mutlaka yapın, deneyin diyorum. Şöyle bir de iç dokusunu görelim sizlerle birlikte. İçini kesinlikle yağ çekmeyen harika bir tarif oluyor. Yapıp deneyeceklere afiyet, şifa olsun diyorum. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime de çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.